Herkese merhaba, Bahar Tunç ben. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün Doğru Hayvanı Bul adlı oyunu 48-66 ay grubu çocuklarla beraber uygulayacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Oyun oynarken de bu kartlarımız bizlere eşlik edecek. Ama oyunumuza başlamadan öncesinde sizlerle beraber bu sevimli dostlarımızın seslerini taklit edeceğiz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam. Kedi nasıl ses çıkarır? Aferin. Peki köpek nasıl ses çıkarır? Harikasınız. Ve bir tavuk. Tavuk nasıl ses çıkarır? Aferin size. Bir de tavuğun yavrusu var. Civciv. Civciv nasıl ses çıkarır? Cip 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 cip. Aferin size. Bir de bir horoz var. Horoz nasıl ses çıkarır? Aferin size. Ve bir ineğimiz. Harikasınız. Bir de kurbağamız var. Evet, çok iyisiniz. Ve bir de bir eşeğimiz var. A, I, A, I, A, I. Aferin size. Ve bir maymun. Muzları çok seven bir hayvan. Harikasınız. Bir de bir aslan. Aslan nasıl ses çıkarır? <laughs> Evet, böyle ses çıkarıyor. Seslerimizi taklit ettikten sonra şimdi sizlerle beraber yan yana sıra halinde dizileceğiz. Çocuklar, oyunumuzun adı Doğru Hayvanı Bul. Oyunumuz şöyle oynanılır. İlk olarak aranızdan gönüllü bir lider seçeceğiz. İsteyen kim olursa olsun onu alıp bir kişi tabii ki de burada beklettireceğiz. Sizin karşınızda duracak şekilde. Daha sonrasında elimde gördüğünüz bu kartları lider dışında her birimize birer tane dağıtacağız. Bu kartları alıp önünüze yapıştıracağız. Liderin karşısında görebileceği şekilde. Tamam mı? Daha sonrasında biz bu hayvan kartlarından bir hayvan belirleyeceğiz ve lidere diyeceğiz ki lider mesela aslanı bul diyeceğiz ama gözleri bağlı bir şekilde. Tamam mı? Buraya kadar da anladınız mı?
Evet. Evet.
Daha sonrasında lider gözleri bağlı bir şekilde oyuna başlamadan öncesinde gözlerini bağlayacağız ama çok sessiz bir şekilde bulmasını istediğimiz hayvanı taşıyan arkadaşın yerini çok sessiz bir şekilde değiştireceğiz. Ama çok sessiz olmamız gerekiyor. Çünkü liderin fark etmemesi lazım. Tamam mı?
Yerini de değiştirdikten sonra o arkadaşımızın, yani hayvanın, lider başlayacak doğru hayvanı aramaya. Geldi, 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 gözleri bağlı şekilde geldi. Mesela bulması gereken hayvana dokunmadı, başka bir hayvanı taşıyan arkadaşa dokundu. O arkadaş önünde hangi hayvanı taşıyorsa o hayvanın sesini çıkaracak. Tamam mı? Lider de diyecek ki bu kedi ya da bu benim aradığım doğru bir hayvan. 3 hak dahilinde o hayvanı arayacak ve bulacak. Tamam mı? 3 hakkı var. Ben size oyun esnasında bu 3 hakları hatırlatacağım. Merak etmeyin. Tamam mı? Liderimiz doğru hayvanı bulursa da bulmazsa da onu kocaman alkışlayıp daha sonrasında aranızdan yine gönüllü bir lider seçeceğiz ve oyunumuz böyle devam edecek. Bu arada gözleriniz bağlıyken hayvanı aradığınız esnada ben sürekli sizlere ipuçları vereceğim. Hayvanın tarafına yakınsanız yakın, uzaksanız uzak şeklinde sizlere ipuçları vereceğim. Tamam mı? Oyunumuz bu kadar. İlk olarak ben lider olayım, ben oynayayım. Daha sonrasında siz oynayın. Daha iyi pekişmesi için. Tamam mı? Şimdi ben gözleri bağlı hangi hayvanı bulayım? Hangisini bulmamı istersiniz? Öğretmeninizle beraber karar verebilirsiniz.
Kedi. Kedi.
Tamam, kedi bulacağım. Ben hemen bakıyorum, kedi oradaymış.
Tamam, kedi olsun.
Ben zaten gözlerimi bağladıktan sonra siz çok sessizce Evet, tamam mı?
Değiştireceğiz.
Gözlerimi bağlıyorum ben. Ama çok sessiz olun, olur mu? Hiç görmüyorum sizi.
Tamam, hazırız.
Başlayayım mı?
Evet.
Geliyorum. Biraz daha geleyim mi?
Biraz daha, evet.
İnek.
Hayır, siz söylemiyorsunuz, o ses çıkarıyor.
Bu bir inek. Ben kediyi arayacaktım.
Yakın.
Tamam.
Uzak. Yakın. Yakın.
Sesi çıkar.
Ne?
Bu bir inek.
Hayır, seninkisi böyle değil. Gıt gıt gıdak.
Bu bir tavuk. Ben kediyi arayacaktım. Bu doğru hayvan değil.
Miyav.
Yakın.
Miyav. Miyav.
Bu benim tam aradığım hayvan. Üçüncü hakta buldum çocuklar.
Alkışlıyoruz.
Şimdi kim lider olmak ister? Merak etmeyin. Bir dakika. Merak etmeyin. Hemen beni dinler misiniz? Hepiniz oynayacaksınız. Hepiniz lider olacaksınız. Meleği alayım ama hepiniz sırayla lider olacaksınız. Tamam mı?
Şöyle bir
Ali İmran hangi hayvanı bulsun çocuklar?
Köpeği bulduk. Bence bu sefer de civciv olsun, tamam mı? Civciv arıyor Ali İmran, tamam mı? Yerlerinize geçin. Yerlerinize geçin.
Abla, maymunu bulmadım.
Tamam, sonrasında maymunu bulur, olur mu?
Ama beni bulmadı.
Seni de bulur, bir dakika.
Beni kesti. Nedir bu? Beni de bulmadı.
Tavuğu buldu. Şimdi durun, çok sessiz bir şekilde civcivin yerini değiştiriyoruz.
Sesi.
Ali İmran, aramaya başlayabilirsin hayvanı. Yakınsın. Sesi çıkar.
Mö.
Ali İmran, bu hangi hayvan?
İnek.
Peki doğru hayvan mı?
Hayır.
Tamam, devam et. İki hakkın kaldı. Çok yakınsın. Aşırı yakınsın. Aşırı yakınsın. Evet, sesi çıkar.
Çık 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 çık.
Doğru hayvan. Bu hangi hayvan Ali İmran?
Bir.
Peki doğru hayvan mı?
Evet.
Ali İmran doğru hayvanı buldu. Kocaman alkışlıyoruz Ali İmran. Sahibi hangi hayvan arasın?
Beni.
Köpek olsun çünkü tavuğu bulduk, horozu bulduk, ineği bulduk. Bu sefer de köpek olsun, tamam mı? Köpek hangi arkadaşındaymış? Tamam. Şimdi gözlerini bağlayacağız ve köpeğin yerini sessizce değiştireceğiz. Tamam mı? Kartını tut, her an düşebiliyor çünkü. Sahibi, hayvanın yerini değiştirdik, aramaya başlayabilirsin. Çok yakınsın. Çok yakınsın. Devam et. Çok yakınsın. Sesi çıkar.
Hav hav.
Biz hangi hayvan arıyorduk?
Köpek.
Bu hangi hayvanın sesi?
Köpek.
Kocaman alkışlayın onu. Doğru hayvanı buldu çünkü.
Beni.
Şimdi